Merhaba sevgili akrep burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Haydi bakalım neyse falınız o çıksın falınız diyeceğim. Bir damla gözyaşı var. Bu sanki donmuş, aksa rahatlayacaksınız. Yeni planlarınız, yeni projeleriniz olabilir. Yeni bir işe başlamış ya da başlayacak olabilirsiniz. Bunun heyecanını yaşıyorsunuz. Ee, kısa kısa yollar ve güzel haberler kapınızda. Haydi bakalım bismillah diyelim şöyle. Evet sevgili akrepler, yoğun dönemlerden geçtiniz, duygusal iniş çıkışlar yaşadınız belki ama kendinizi, hayatınızı bir nebze de olsun daha e, rahat bir sürece sokmaya çalıştınız. Bir büyük gözlük çıkmış. Gözlük e, görme, yani izleniyor olabilirsin. Birilerinin gözü üzerinde olabilir. Ne yapacaksın, nasıl davranacaksın vesaire. Çok güzel bir kuş çıkmış, dev bir kuş ve bu kuşun ağzında güzel bir balık size doğru geliyor. Bir fırsat yakalamış olabilirsiniz. Bir işle ilgili farklı düşüncelerle, farklı planlarla bir şeylere başlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Oldukça zayıf, kısa küt saçlı, uzun boylu genç bir bayan var. Bu kızın elinde bir silah, sanki tüfek tutmuş. Karşısında da böyle orta boylarda hafif kumral bir erkek. Hani böyle on ikiden vurdum misali. Bu çocuğu hedeflemiş kafasında, artık elde mi etmeye çalışacak, dikkatini mi çekmeye çalışacak bilmiyorum. Göz, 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 gözler var. Dikkatli olun sevgili akrep burçları. Evcil bir hayvan alabilirsiniz. Sahiplenebilir, tabii ki sahipleniyoruz. Para verip almıyoruz. O ayrı değil mi? Hayatınızda yeni bir döneme giriyor olabilirsiniz. Yeni insanlar, yeni bir iş. Çalışıyorsan işten ayrılabilirsin. Kendi işinse farklı bir değişik, e, değişim yapmak isteyebilirsin. Dev bir küp düşünün. Küpün ağzını açıyorsun ve artık kısmetleri elini daldırıp alacaksın. Bel ağrıları, eklem ağrıları, ufak tefek kazalara dikkat edin. Özellikle ev kazalarına. Bir restoran, bir kafe işleten bir akrep burcu bireyiyseniz, şu günlerde özellikle son dönemlerde, son aylardaki harcamalarınız, masraflar bayağı sıkıntıya sokmuş sizi. Ya iflas edip kapatacaksın ya da birilerinin desteğiyle e, yeni bir başlangıç yapacaksın. E, toparlanmış bir e, hamur düşünün. Yüzü var hani mayalarsın kabarır ya. Senin yüreğinde de hedefin, niyetin artık mayalanmış. Çok kısa zamanda hedefine varacaksın Allah'ın izniyle inşallah. Haydi bakalım. Bakalım bakalım.
Evet sevgili akrepler, ormanlık bir e, alan düşünün. Yeşillik, ormanlık, aydınlık ve ferahlık bir dönem. Ev değiştirebilirsin. Ee, öyle güzel bir yeşillik düşünün ki böyle ağaçlar, kuşlar cıvıl cıvıl. Gerçekten böyle bir ferahlık, rahatlık var. Belki de böyle ormana yakın bir yerde oturuyorsunuz. Ormanın içinde oturuyorsunuz. O hazı yaşayacaksınız. Ee, bir bebek müjdesi alabilirsiniz. Ee, uzun zamandır görmediğiniz, sevdiğiniz bir insanla karşılaşıp hasret giderebilirsiniz. Bazı akrep burçları kendi öz ailesi ve çevresiyle ilgili biraz sıkıntılar yaşıyor olabilir. Bu da aslında insan hep kendi hatasını yaşar arkadaşlar. Sakin olun. Yorgunluk var ama enerjinizi kendiniz toparlarsanız sonu da çok iyi olacak. Evet, telefon görüşmeleri var, ikili ikili görüşmeler var. Bir tane şey çıkmış, pelikan kuşu ağzında nasibiyle, kısmetiyle size ulaşmaya çalışıyor. Hadi bakalım hayırlısı diyelim. Kartlarınız ne diyecek sevgili akrepler? Evet, bazı akrep burçları, özellikle akrep bayanları özel hayatları ile ilgili yaşadıkları kaos, sıkıntı yüzünden depresyon moduna girmişler. Çıkarsınız inşallah. Kendini çok yorgun hissediyor olabilirsin. Enerjin çok düşmüş. Hani ben çok yoruldum artık, biraz dinlenmek istiyorum diyebilirsin. Kavgalara dikkat et. Seni tahrik edenler olacaktır. Üzerine üzerine gelenler olacaktır. Bunlara dikkat et, uzak dur. O zaman sen kazanırsın. Ve dediğim gibi üreteceğin düşüncelerindeki projelerini uygulamaya koyduğun zaman da karlı bir iş yapmış olduğunun farkına varıp bunun mutluluğunu yaşayabilirsin. Hakkınızda hayırlısı. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlar için bir kap su, bir kap mama koymaktan kaçınmayalım ve hayvan sahiplenelim. Güzel bir hafta geçirin. Huzurlu, bereketli, mutlu bir hafta geçirin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.